Merhaba arkadaşlar, ismim Samet Yenigün. 2011 yılında Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. 2016 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliğinden mezun olarak uzak yol vardiya zabiti ehliyetini alıp uluslararası sularda ticaret gemilerinde çalışmaya başladım. Şimdi de Beşiktaş Azerbaycan gemisinin 4. kaptanı olarak görev yapmaktayım. Böylesine geniş bir vizyon gerektiren, uluslararası ticarete doğrudan etki eden bir meslekte bulunabilmemin en önemli sebebi bir Ayverdili olmamdır. İlgi alanlarımızı her zaman destekleyen, sürekli psikolojik olarak ve manen yanımızda bulunan hocalarımız sayesinde kendimizi geliştirdik, ilgi alanlarımızda uzmanlaştık, etkin ve yetkin bireyler olarak üniversitelere gittik. Lisede halk sanatı ve tiyatroyla iyi derecede ilgilenme fırsatı buldum. Üniversitede de kürek sporuyla ilgilenip Türkiye birincisi olan takımda 3 sene bulunabilme fırsatım oldu. Etkin ve yetkin bireyler yetiştiren Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi'nden mezun olanlar şimdi Türk bayrağını dünya denizlerinde dalgalandırıyor. Meslek dergilerinin köşe yazarlıklarını yapıyor ve birçok şirkette yönetici kadrolarında bulunuyor. Siz de bu fırsatı elde etmek isterseniz biz Ayverdiliyiz, sizi de bekliyoruz diyoruz.